Bölüm 269. Müslümanlara buğz etme, ilişki kesme ve sırt çevirmenin yasaklığı. Tüm müminler kardeştir. O halde her ne zaman araları açılırsa kardeşlerinizin arasını düzeltin. 49 Hucurat 10. O müminler müminlere karşı alçak gönüllü, Allah'tan gelen gerçekleri örtbas eden kâfirlere karşıysa onurlu ve şiddetlidirler. 5 Maide 54. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onunla beraber olanlar Allah'tan gelen gerçekleri örtbas eden kâfirlerin tümüne karşı çetin, kararlı ve tavizsiz ama birbirlerine karşı daima merhametlidirler. 48 Feth 29. Hadis 1569. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinizi kıskanmayınız. Birbirinize sırt çevirip alakanızı kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın Müslüman kardeşine 3 günden fazla dargın durup selam vermemesi helal değildir. Hadis 1570. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Allah'a ortak koşmayan her kul bağışlanır. Yalnız aralarında kin ve düşmanlık bulunan kimseler bu bağışlanmadan müstesna edilmiştir. Allah meleklere hitaben bu iki kişiyi barışıp birbiriyle sevişinceye kadar bırakınız buyrulur. Birbirini sevinceye kadar bırakınız buyurur. Müslim'in diğer bir rivayetinde her perşembe ve pazartesi günü insanların amelleri Allah'a arz olunur buyrulur.